Şimdi Melik sözcüğünün harfleri yerleri değiştirilerek 5 harfli anlamlı ya da anlamsız sözcükler yazılacaktır. Bu sözcükler alfabetik sıraya göre sıralandığında Melik sözcüğünün baştan kaçıncı sırada olduğunu bulalım. Şimdi 5 faktöriyelden şimdi Melik sözcüğünün toplamda 120 durumu vardır. Şimdi bunları sıralarsak alfabetik sıraya göre E var, sonra I var, K var, L var, M var. Şimdi 5 tane harf olduğu için 120'yi 4'e böldüğümüzde her birinde 24 olmuş olacak. Bakın 24, burası 24. sırada, burası 24, burası 24. Şimdi M'yi sabit tutarsak yani M'ye kadar 24, 48, 72, 96 olacak. Şimdi M'ye kadar 96. Şimdi yazalım. Bakın M, E, I var, K var, L var. Bu 97 olacak. Şimdi 98 yazalım. Bakın M, E. Şimdi burada I, L ile K'yı yer değiştirirsek burası 98 olacak. Şimdi 99 yazalım. M var, E var. Bakın buradan şunu düşünebiliriz. K'yı buraya yazacağız. Hemen akabinde i'yi yazmış olacağız. Sonra L'yi yazmış olacağız. 99 yaptık. Şimdi 100'ü nasıl yapabiliriz? Bakın M'yi, E'yi, K'yı, L'yi ve i'yi yazdık. Burada 100 olmuş olacak. Şimdi son bir hamlemiz kaldı. Bakın burası M'yi yazdık, E'yi yazdık. Şu L'yi buraya yazacağız, K'yı buraya yazacağız. Melik yani 101. sırada doğru cevap E şıkkı. Ayşe, Bilge, Cansu, Fadime, Tuğba ve Betül isimli arkadaşlar yan yana sıralama olacaklar. Şimdi bu sıralamaların kaçında Bilge Ayşe'nin sağında, Cansu'nun solunda bulunur demiş. Yani şuradaki görseldeki bilgiyi aslında bize burada göstermiş oldu. Şimdi Ayşe ile Cansu'nun arasında kim var? Bilge var. Bakın arasında derken Ayşe'nin sağında olacak, Cansu'nun solunda olacak. O zaman Bilge burada sabit durmuş olacak. Yani 1, 2, 3, 4, 5 tane kişi olduğu için 5 faktöriyel şeklinde sıralama olacak. 5 faktöriyel ise 120 demektir. Doğru cevap C şıkkı. 12 kapaklı bir dolabın kapaklarına A, Ç, Y harfleri ile 1'den 9'a kadar olan rakamlar her kapakta bir harf ya da rakam olacak şekilde yapıştırılacaktır.
Buna göre harflerin çay şeklindeki yan yana bulunduğu kaç farklı düzenleme yapılabilir demiş. Şimdi öncelikle bakın şurada şu şekilde çay yazsın. Geriye kalan kutularda bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 faktöriyel şeklinde ne olacak? Sıralama olacak. Rakam sıralaması olacak. Peki çayı kaç durumda yazabiliriz? Bakın bir durumda burada var. Aynı şekilde bir durum burada olabilir. 2. Bir durum burada olur. 3. Bakın bir durum burada olur. Aynı şekilde bakın şurada. 4. Aynı şekilde 5. Aynı şekilde 6. Bu şekilde 6 durum olduğu için çarpı 6 diyeceğiz. Doğru cevap 9 faktöriyel çarpı 6 olan B şıkkı. Şimdi birinci duruma bakalım. Şimdi şurası nedir? 3 faktöriyeldir. Şimdi burası Ömer ve burası Ali olmuş olsun. Yan yana olduğu durumlar. Bu da 2 faktöriyeldir. Yani buradan ne oldu? Toplamda 12 olmuş oldu. Tabi burası 3 faktöriyel 6 demektir. 2 faktöriyel 2 demektir. Şimdi başka durum söz konusuna bakalım. Şimdi arkadaki 1, 2, 3. Bakın burası 1, 2. Şimdi burası Ali, Ömer olabilir veya burası Ömer, Ali olabilir. Yani Ömer'le Ali yer değiştirebilir aslında. Şimdi burada da olabilir aslında bu. Yani 2 çarpı 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Yani yer değiştirmesi 3 faktöriyel olmuş olacak. Burası bize neyi vermiş olacak? 24'ü. 24 durum burada söz konusu. 12 de burada söz konusu. Toplamda 36 cevabına ulaşmış olacağız. 5 kız ve 5 erkek düz bir sıraya dizilecektir. Herhangi iki kız yan yana olmamak şartıyla kaç farklı şekilde sıralama olabilir demiş. Şimdi erkeklerimizi bir dizelim. Bakın erkeklerimiz 5 kişi olduğu için 5 tane E'yi bu şekilde yazıyoruz. 5 tane erkek olduğu için erkekler 5 faktöriyel şeklinde sıralama olur. Peki kızların yerleşeceği yer burası. Bakın kaç tane yerdir? 6 tane yerden bir tanesidir. Yani permütasyon 6'nın beşlisi demek zaten 6 faktöriyel demektir. Demek ki bizim cevabımız 6 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel olan A şıkkı olacak. Aralarında Ahmet ile Erdem'in de bulunduğu 6 kişilik bir grup düz bir şekilde sıralanacaktır. Buna göre sıranın başında Ahmet'in olduğu, sonunda Erdem'in olmadığı kaç farklı şekilde sıralama olur demiş. Şimdi toplamda 6 kişimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Başlangıçta Ahmet olacak. Erdem sonda olmayacak. Mesela Erdem burada olsun. Şimdi kaç yerimiz var? 4 yerimiz var. 4 faktöriyel şeklinde sıralama olacak. Peki Erdem'in olabileceği yerler neresi? Bakın burası 1, 2, 3, 4 çarpı 4 diyeceğiz. 4 faktöriyel 24'tür. 24 ile 4'ü çarptığımızda cevabımız 96 olan E şıkkı olacak. İkisi aynı boyda olan 6 kişi boy sırasına göre kaç farklı şekilde sıralanır demiş. Şimdi 2 çarpı 2 faktöriyel şeklinde. Buradaki 2 faktöriyel neyi temsil ediyor? İkisi aynı boyda istedikleri gibi yer değiştirebilir diyor. Buradaki 2 ise 2 tane durum söz konusu. Ya küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe. O zaman cevabımız 2 çarpı 2'den 4 olan B şıkkı olacak. Aralarında Melike ile Eyşan'ın da olduğu 6 kişilik bir ekip düz bir sıraya Melike ile Eyşan'ın da arasında yalnızca bir arkadaşın olduğu kaç farklı şekilde oturabilirler demiş. Şimdi toplamda 6 kişi var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi var. Şimdi Melike burada olsun. Eyşan ise burada olsun. Arasında bir kişi var. Bunları bir kişi olarak kabul ettiğimizde bakın 1, 2, 3, 4. Yani 4 faktöriyel şeklinde sıralama olmuş olacak. Peki Melike ile Eyşan kendi arasında yer değişeceği için çarpı 2 faktöriyel diyeceğiz. Peki Melike ile Eyşan haricinde kaç kişi var? 4 kişi var. Çarpı 4 diyeceğiz. Yani 4 durum olduğu için. Bu bize neyi vermiş olacak? 8 çarpı 4 faktöriyel olan A şıkkını vermiş olacak. Aralarında Arda ve Kazım'ın da bulunduğu 5 kişilik bir ekiple Arda'nın Kazım'ın sağında olduğu kaç farklı düz bir sıralama yapılabilir demiş. Şimdi 5 kişimiz var. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi Kazım burada olmak zorunda. Arda burada olmak zorunda. Geriye kalan 3 kişiyi nasıl yerleştireceğim? Mesela birinci kişi, ikinci kişi olsun, üçüncü kişi olsun. Şimdi geriye kalan bakın birinci kişi ya burada olacak, ya burada olacak ya da burada olacak. Yani bir için kaç durum var? 3 durum var. Mesela biri yerleştirelim. Burası Kazım, Arda ve 1 olsun. Şimdi 2 için kaç durum var? Ya burada olacak, ya burada olacak, ya burada olacak ya da burada olacak. 4 tane durum var. Şimdi 2'yi yerleştirelim. Burası Kazım, Arda, 1 ve 2 olsun. 2'yi yerleştirdik. 3 için burada olacak, ya burada olacak, ya burada olacak, ya burada veyahut burada olmuş olacak. Bu da 5 durum vardır. Çarptığımızda 60 farklı şekilde sıralama olmuş olacak.
Bir okulda başarı kriteri olarak başarılı veya başarısız ibaresi kullanılmaktadır. 5 kişi başarı yönünden kaç farklı şekilde sıralanır? Şimdi bir kişi iki durum var. Ya başarılı olacak ya da başarısız olacak. İkinci şahıs için iki durum var. Üçüncüsü için iki durum var. Dördüncüsü için iki durum var. Beşincisi için iki durum var. O zaman 5 tane 2'nin çarpımı demek 2 üzeri 5 demektir. Bu da bize 32 cevabını vermiş olacak. Bir düzgün dört yüzlünün rastgele 3 ayrıtı sarı, yeşil, mavi renklere boyanacak. Kaç farklı şekilde boyama olabilir demiş. Şimdi sarı için düşünürsek sarı için 4 tane seçim hakkımız var. Şimdi bir tanesini kullandık. Yeşil için de 3 tane seçim hakkımız var. Aynı şekilde mavi için de bir tane seçim hakkımız var. Bunların çarpımı ise bakın 2 tane olacak burada mavi için, düzeltiyorum. 4 çarpı 3 çarpı 2'den bize 24 cevabını vermiş olacak. Şekildeki küpün 3 yüzünü sarı, kırmızı ve mavi renklere boyamak isteyen Ahmet, karşılıklı yüzleri boyamamak şartıyla kaç farklı şekilde boyama yapabilir demiş. Mesela burayı sarıya boyasın. Bunu katladığımızda tabanla karşılıklı olmuş oluyor. Aslında burayı artık boyamayacağız. Şimdi sarı için bizim toplamda 6 tane yüzümüz olduğu için 6 seçim hakkımız var. Şimdi artık burayı sarıya boyadıysam karşısındaki boyadığım kısım ne olmuş olacak? Taban olmuş olacak. Burayı boyamayacağım. O zaman mavi için 1, 2, 3, 4 tane seçim hakkım var. Çarpı 4 diyorum. Mesela ben burayı maviye boyadıysam burası karşısına denk geldiği için burayı da boyamayacağım. O zaman benim kırmızı için de 2 seçim hakkım var. Çarpı 2 diyeceğim. Bunların çarpımı ise bize neyi vermiş olacak? 48 vermiş olacak. Şıklarda doğru olan cevabımız C şıkkı olmuş olacak.